Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery 2 oynuyoruz arkadaşlar. Ama normal harita değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, her katil olduğunda abone olacaksınız. Şerif olduğumda ise like atacaksınız. Masum olduğumda hiçbir şey yapmayacaksınız. Katil olursam abone olmak zorundasınız. Olmazsanız da yani canınız sağ olsun arkadaşlar. Ama yani arkadaşlar, bir abone olun. Bize bir destek verin arkadaşlar. Bizim de böyle bir plaketlerimiz olsun arkadaşlar. Siz de bize abone olun. Biz de sizden destek alalım arkadaşlar. Alttan abone ol tuşuna basacaksınız. Like tuşuna basacaksınız. Ve bu kadar bitecek arkadaşlar. Evet. Şuradan izleyelim hemen. Herkes oyunda mı? He, eksik kişi var. Eksik kişi var. Arkadaşlar hemen size bir gizli bir yer göstereyim hemen. Arkadaşlar 5000 like gelirse çok mutlu olurum. Arkadaşlar şöyle. Heh. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buradan neden geçemiyoruz, ben bunu anlamadım. Ben burada nasıl çıkacağım? Ya. Ha! Yardım edin arkadaşlar, bir dakika. Ben hemen reset çekeyim. Şöyle. Ben orada nasıl kaldım ya? Arkadaşlar bu arada 30 abone olmamıza bir abone kaldı. Yani 5000 like kalacağım. Bir de arkadaşlar 5000 like gelsin lütfen arkadaşlar. 30 abone olmamıza bir abone kaldı son. Hadi arkadaşlar abone olun hadi. Ne? No. Japon. Arkadaşlar bunlar sevgili. Sigma Creeper 091.
Mima. Türk var mı yazacağım? Sıkma krizi. Yok arkadaşlar, Türk değil. Yapımcı değilik. Sanırım yok ama. Hadi be. Evet dedik arkadaşlar. Hadi. Oha. Kızma birader, burada ben varım. Arkadaşlar ben bir maç bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ben burada bir kişi falan buldum. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle izleyelim. Katil kim? Katil kim? Katil bu olabilirdi. Katil kim? Katili göremedik arkadaşlar. Katilin kim olduğunu bilmiyoruz. Hadi be. Maç bitmedi hala arkadaşlar. Aa! Aa! Arkadaşlar bu arada ben bıçak fırlatmayı biliyorum. Bilmiyorsanız size de öğretebilirim. Ama bir dakika. Bir dakika ya, şunlar. Heh, şimdi oldu. Hadi bakalım. Hadi oyun seçelim. Arkadaşlar bende resim gözükmüyor. Neden? Bunu yorumlara yazın. Kaderimiz yine. Yine sen niye bu kadar yavaş yürüyorsun? Neye bak, ben buradan geri... Aa. Masum. Evet arkadaşlar, masum olarak başladık. Şuranın kapısını kapatalım. Ben bu işten ne anladım ki? Arkadaşlar. 2 dakikada öldük. İşte öldürdük. Ya bu ne ya? Aa. Arkadaşlar Şerif'in yüzüne bakın. Kız mı erkek mi belli değil.
Deniz yok arkadaşlar. Şimdi size deniz üstü geliyor. Deniz üstü köpürür. Ey yavrum inanlara ray ray. Neyse bir daha. Aa, başlıyor. Masum. Evet, yes. Yes. Masum. Masum olmayı çok seviyorum. Çünkü hiçbir şey yapmıyorsun, geziyorsun. Arkadaşlar siz Murder Mystery'da ne seviyorsunuz? Katil olmayı mı, şerif olmayı mı yoksa masum olmayı? Kim öldü? Ananı satayım şu. Bu çocuk niye iki kere oldu? Ben ölmem ki. Ananı satayım. Arkadaşlar bu arada katille şerif olmadım. O yüzden şu an 0 puanım var. Ama bak arkadaşlar sözünü tutacaksınız. Ben de sözümü tutacağım. Katil olursam abone olacaksınız. Şerif olursam da like atacaksınız arkadaşlar. Ben sözümü tuttum arkadaşlar. Siz de sözünüzü tutalım. Ve biz de oynayalım. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar. Hala bitmedi. <laughs> Messi. Messi. Bitti. Oha. Şerif ki? Arkadaşlar Şerif'i bulamadık. Şerif olsaydı hepsini öldürdüydük. Evet arkadaşlar şöyle. Aa, Esar da. Evet arkadaşlar. Aa, ateşe düştüm. Arkadaşlar bu arada sorayım. Üstüm nasıl? Ben bunu Robux'la yaptım arkadaşlar tabii ki de. Yüzüm Robux'lu. Ondan sonra saçım Robux'lu. Ondan sonra bir de montum Robux'lu. Toplam 55 Robux. Arkadaşlar abone olacaksınız. Abone olun, abone olun, abone olun. Abone olacaksınız arkadaşlar hemen.
Oo, güzel. Selam. Hı? Hı? Arkadaşlar şöyle masum olmam lazım. Evet. Evet. Arkadaşlar abone olacaksınız. Arkadaşlar abone olmazsanız küserim. Yani arkadaşlar abone olun, biz de sizi sevindirelim arkadaşlar. Katil oldum arkadaşlar, abone olacaksınız. Ya hayır hayır, ben gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Oha, bir kişi öldürdüm. Ya ölmüyor. Oha, hile var. Ölmüyor lan bu. Lan bu ölmüyor. He. Uyumuş. Ah. Ah be. Ya ben niye böyle fırlatıyorum ya? Arkadaşlar buradan ata basıyorsunuz. Ben telefonla oynadığım için kolay fırlatıyorum. Geri geldim buraya. Henmeyeceğim. T Almi Arabistan. Bir dakika. Bıçak.
Ya of. Süre doldu ya. Of. Arkadaşlar ama öldüremedim ki ben. Ama arkadaşlar 3 masum yok ettim. Evet arkadaşlar. Videomuz da bu kadar olsun. Bir el daha oynayacağız arkadaşlar. Hem arkadaşlar abone olacaksınız arkadaşlar. Çünkü katil oldum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar abone olun lütfen arkadaşlar. Ama bak. Videonun başlayışında ne dedik? Katil olursak abone olacaksınız. Şerif, like, masum hiçbir şey. Ha, bak hiçbir şey yapmayacaksınız. Ama abone olacaksınız arkadaşlar. Çünkü sözünüzü verdiniz. Ben de sözümü verdim. Bunlar neden yavaş? Ben burada saklanma yeri biliyorum arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Evet böyle. Arkadaşlar bu maçı da yenersem like atacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada yorumlara Brookhaven Roblox'ta hangi oyunlar oynayayım yazın. Arkadaşlar like atacaksınız. Yes! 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 Like atacaksınız. <laughs> Arkadaşlar like atacaksınız. Evet. Kaçırmam. Arkadaşlar like atacaksınız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Devamı gelmek istiyorsanız abone olup like atın tabii ki de. Bu arada 29 aboneyiz. 30 abone olmamız için bir abonemiz var. Abone olsanız sevinirim.